Hoş geldin kardeş.
Tamam. Sefer Kuzu. Kermesimiz Gülbahçe Eğitim Kurumları adına açılmıştır. 234 tane eğitim gören talebemiz yararına yapılmaktadır. Gayemiz buradaki malzemelerin nakite çevrilip talebelerimiz adına harcanmasıdır.
Hı hı. Buradaki giysiler hepsi yeni mi yoksa eski?
Giysilerimiz sıfırdır.
Hı hı.
Çoğu İstanbul'dan hayırsever vatandaşlarımız tarafından gönderilmiştir. İkinci el hiçbir şeyimiz yoktur. Ekmeklerimiz, efendime söyleyeyim, el mamullerimizin hepsi de hanım kardeşlerimiz tarafından yapılmaktadır. Ve insanlara ikram edilmektedir.
Ne kadar açık kalacak burada? Ne kadar açık kalacak sergi?
Çarşamba gününe kadar açık kalacak.
Çarşamba kadar burada açık kalacak.
Yani bir hafta kaymakamlıktan iznimiz var. Resmi kurumlardan iznimiz var. Bir hafta açık kalacak. Bir hafta boyu burada vatandaşlarımıza hizmet vermekteyiz.
Oğlum bunun bir dilim kaç para? 1 lira. Hepsi aynı. Şuraya iki tane alalım. Aynı yerde mi ayrı ayrı? Ana.